Geldik.
Nereye geldik oğlum?
Bilmiyorum hadi.
Ha?
Anne.
Efendim?
Koşuyorum anne.
Koşalım mı?
Koşuyorum.
Ama elindeki dondurma düşerse? <laughs> Güzel mi dondurma? Hmm, soğuk mu?
Hı hı.
<laughs>
Anne.
Efendim oğlum.
Dondurma akıyor.
Dondurman mı akıyor?
Dondurma.
Hemen ye de akmasın. Nereye geldik böyle?
Dondurma. Ne?
Parka geldik.
Çıldırdım anne.
Sevindin mi?
Çıldırdım. Hadi, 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 çıldırdım anne.
Zıplayarak mı gidiyorsun?
Ay, ay, çıldırmam.
Zıplayarak bir tavşan gibi git bakalım. <laughs> Ama dondurmanı gel burada otur, dondurman bitsin. Ondan sonra parkta oynayalım, olur mu? Hı?
Sakın dondurma yemem.
Parkta mı dondurma yiyeceksin?
Nasıl dondurma yiyeceğim?
Tamam. Hadi gel buraya otur.
Anne.
Şuraya otur. Otur bakalım.
Ay, ay.
<laughs> Ne oldu?
Kuvvet.
Kum mu var? Olsun anneciğim, bir şey olmaz. Gel otur buraya.
Eee.
O zaman şuraya oturalım. Gel orada bak, tabure var.
Tabii mi?
Hı hı.
Tabii buraya gidiyorum.
Evet anneciğim. Hadi oraya otur bakalım. Otur bakalım. Aferin sana.
Sen otur.
Ben de mi oturayım?
Sen otur.
Oturmayayım mı?
Oturma.
Sen yalnız otur.
Anne.
Dondurman akıyor. Bak ye burayı, burayı ye. Evet ye ye. Aferin. Beğendin mi dondurmanı? Neyli senin dondurma? Çilekli mi? Hı?
Mavi çıktı.
Mavi çilekli, evet.
Mavi kırmızı kırmızı pembe.
Evet, hem mavi hem pembe aldık biz. Hı, sevdin mi?
Dur. Anne, ne güzel durdum anne.
Evet, ne güzel dondurma öyle anneciğim.
Adam oğlum güzel durdum
Evet, abiden dondurma aldık. Ve şimdi afiyetle yiyoruz değil mi? <laughs> Geliyor araban, tut, tutuyor musun?
Ama
Oh. Tut tut tut. <laughs>
peki.
Tutamadın, atıyorum.
Ah. Kim?
Tuttun mu?
Nasıl?
Diğerini de tut.
Hazır mısın?
Açın.
Gönderiyorum.
Yine.
Hop, hoppa. Tuttun mu?
İki. Sen iki fırlattın anne.
<laughs> Oraya mı fırladı? Hadi kırmızı kırmızı kaydıraktan kaydır hadi onları.
Ben iki.
Gel buradan buradan.
Ha, aşağıya.
Aa Deniz neden aşağıya attın? Ama oradan niye attın?
Ben aşağıya ayırdım.
Neden attın oradan aşağı arabalarını?
Bunu sıkılmıyorum anne.
Oradan çıkamazsın sen. Çünkü sen kocaman oldun artık.
Gidi.
He?
Gidi bu.
Bak kedi geldi. Ne yapıyor orada?
Anne. Gidi gidi köpeğe işe bakıyor.
He?
Anne aşağıya ba ba bakıyor mu?
Hadi gel bakalım.
Ne?
Kay buradan. Buradan kay gel.
Anne.
Efendim.
Şişeyim anne.
Kediyi mi seveceksin?
Şişeyim.
Ama kedi bir şey arıyor Deniz.
Anne.
Baksana karnım aha kaçtı. Korktu bizden.
Anne anne. Ben de bir şey bulmam anne.
He?
Ben de bir şey bulmam.
Gel elleme. Bak kaçtı bizden. Korktu, gördün mü Deniz kedi?
Anne.
Hı.
Ben de bir şey bakmam anne.
Hadi gel biz seninle saklambaç oynayalım mı? Saklambaç oynamak ister misin?
Şaka başına.
Hadi bakalım. Kim sayacak?
Ne
Ben mi sayayım, sen mi sayacaksın? Saklanıyor musun? Ha, sayıyor musun? Tamam ben saklanayım hadi.
ne?
Arkadaşlar buraya saklandım ben. Bakalım Deniz beni bulabilecek mi? Aa, buldun mu beni?
Aa!
O ne? Ne oldu?
Anne. Bu
Hadi şimdi ben sayıyorum, sen saklan, tamam mı?
ay ya ben kaydırakta durdum ben.
Tırmanacak mısın?
Tamam.
Hadi tırman bakalım. Tırman.
Sonra
Nasıl tırmanacaksın?
anne.
Efendim?
Şimdi gider misin?
Hadi. Ha?
Gider misin anne?
Hadi tırman bakalım, başarabilecek misin? Hadi başarabilirsin. Ben sana çok güveniyorum. Hadi başarabilirsin Deniz. Bravo sana, bravo sana. Tırman, tırman, tırman. Efendim hızlı tırman.
Hissetmiyorum.
Yukarı mı çıktın? Aa, sen nasıl oraya çıktın Deniz?
Aa, ben acayip Çok anne.
Bravo.
Çok çok anne.
Tebrik ederim seni. Hadi, <laughs> hadi şimdi kay bakalım.
Çok Kayın.
Kay.
Ay, iğrenç.
<laughs> Hoş geldin.
Anne.
Efendim.
Ayağı uzattım. Kaydım mı?
Ayağınla mı kaydın?
Ayağa kaydım.
Hadi bir daha tırman.
Çok çok anne.
Çok mu sıcak? Evet, çok güneş var ve kaydıraklar çok sıcak oldu anneciğim.
Çok güneş.
Evet, çok güneş var. Hızlı hızlı çık. Hızlı hızlı çık. Çabuk ol. Aa, kaydın. Olmadı. <laughs> Başaramadın.
Hı.
<laughs>
Hı.
Çabuk ol, sen çok güçlüsün. Yemeğini de yedin. Çok güçlü oldun değil mi sen?
Hı. Ay, iki, iki,
<laughs> İmdat.
neden?
<laughs>
Şimdi, bakayım.
Ne yapıyorsun Deniz?
Yok.
Ne yapıyorsun? Çöp kamyonuna ne yapıyorsun?
Kiyadık.
Kum mu dolduruyorsun çöp kamyonuna?
Ay.
Hı? <laughs> Sen arabalarını oradan aşağı attın mı Deniz?
Aşağıya attım.
<laughs>
Bunu aşağıya atmam.
Yine? Yine mi atacaksın?
Ne atacağım?
Nereden atacaksın?
Bunu atmam. Bunu atmam. Bunu atmam.
Oradan mı atacaksın?
Bunu atacağım.
Aa, düştü yere. Traktörünü de. Ne yapacağız şimdi Deniz? Yere attın ya onları. Niye böyle yaramazlıklar yapıyorsun Deniz?
Anne, süper kamyon çarptı.
Efendim? Evet, traktörünle çöp kamyonunu yere attı Deniz.
Anne, ver, ver şunu.
Efendim? Hayır, vermeyeceğim. Neden attın?
Ver.
Vermiyorum. Ama ben nasıl vereyim şimdi sana bunları? Nasıl vereceğim? Uzanamıyorum ki. Uzanamıyorum ki ben.
Uçağına.
Uzanamıyorum. <laughs> Nasıl uzanayım?
Uyan.
Al.
Uyandım anne.
Al bunu da.
Uyandım anne. Ben de tekrar.
Şimdi ne yapacaksın? Ya sen yaramazlık yapıyorsun. Oradan arabalar atılır mı Deniz? Sıkıştı araban oraya, gördün mü? Nasıl alacaksın şimdi? Aldın, aferin sana.
Anne, bunu yap. Bunu
Ama orada ah gene attım bak, görüyor musun arabayı? Bu sefer vermeyeceğim sana arabalarını.
ver.
Hayır, vermeyeceğim. Çünkü sen yaramazlık yapıyorsun. Sen. Hadi otur bakalım.
Şunu.
Uçmaya hazır mıyız? Hı?
Uçmaya hazır mıyız?
Ben açayım.
Sen hazır mısın uçmaya?
Açayım.
Hadi bakalım.
Hadi aç. Açmam. Üç. Sana anne. Seni anlamış.
Seni çok hızlı sallayıp uçuracağım şimdi, tamam mı?
Tamam.
<laughs>
Uçuyorsun anne.
Uçuyorsun Deniz.
Ne?
<laughs> Oldu mu?
No.
Daha hızlı sallayayım mı?
Anneanne.
<laughs> Anneannen yok ki.
Anneanne nerede?
Eve gitti.
Dayı.
Dayın da eve gitti.
Yan.
Arkadaşlar, bugünkü park maceramızın sonuna geldik. Biz bu şekilde sallanıp eğleniyoruz ve günümüzü sonlandıracağız birazdan.
Anne. Yiyorum anne.
Hoşça kalın.
Yiyorum.